Bugünkü aracımız Tesla Model Y. Aracımızın üzerinde ambiyans yaptık. Orijinal bir ambiyans bu. Gördüğünüz gibi sinyalleri dahil çalışıyor. Aracımızda ekran yapıldı. Gördüğünüz gibi burada LED aydınlatması yapıldı ve burada renk değiştirme seçeneklerimiz mevcut. Manuel şekilde. Aracımızın zaten orijinal ses sistemi yüksek. Ondan dolayı herhangi bir şey oynamadık araçta. Sağ kapıyı da görelim. Koltuk arkalarında bu şekilde neon uygulamaları var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi arka ekranımız da tamam. Aracımızın her şeyi birebir çalışıyor. Sinyallerimiz gördüğünüz gibi. Sağ yapalım. Arabamızın radyatör havalandırması, ısıtması yapıldığı zaman da aynı zamanda çalışıyor. Aracımıza tam uyumlu ve orijinal şekilde A'dan Z'ye her şeyi fabrikasyon uygulaması yapıldı. Kullanıcımıza hayırlı olsun.